Evet arkadaşlar, karanlık gözükebilir çünkü balkondayım, gördüğünüz gibi ağaç var. Ama sıkıntı değil. Hani siz benim olduğumu bilirsiniz zaten. O zaman Brawl Stars şarkımıza başlayalım ama diyeceklerim var ilk. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da. O zaman başlayalım hadi. Bro, bro, Brawl Stars. Bakıyorum da karakterim pek bir tarz. Şampiyonunu seç, rakiplerini sars. Haydi sen de oyna şimdi Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Haydi şimdi oyna sen de Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Haydi şimdi sen de oyna Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Haydi sen de şimdi oyna Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Haydi şimdi oyna sen de Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Bakıyorum da karakterim pek bir aksiyonlu. Evet, şarkımız bitti. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.